Bitirme ile ilgili Emre Bey'e bırakıyorum ben sözü. Emre Bey, hazırsanız başlayabiliriz.
Tabii ki. Teşekkürler bu arada. Ee, şimdi bir ekran paylaşayım. Şimdi e, mobil uygulama dediğimizde insanlar neden mobil uygulamayı seçiyor? Bunun web yanı da var. Şimdi iki farklı e, çözüm var bu noktada. Birincisi mobil uygulamaların e, neden yayıldığı, neden şu anda popülerler ve neden insanlar şu anda mobil uygulama yapıyorlar, yaptırıyorlar. İlk başta bundan bahsedeceğim. E, bu noktada kişiler, kullanıcılara, kişiler, şirketler veya fikirler buna ilgi, buna e, çok ihtiyaç duyuyorlar. Bunun nedeni de kullanıcılara e, erişim kolaylığı. Kullanıcılara neden erişimler, erişimleri kolay? Çünkü e, mobil cihazlar şu anda çok yaygın. İnsanların ellerinde sürekli olarak gezdirdikleri, hatta yani e, sürekli olarak dokundukları, baktıkları, yani göz teması kurdukları bir cihaz, yani cihaz. E, ve bu noktada e, bizim kullanıcı e, kullanıcı profilimiz, mesela kullanıcı profilimiz veya müşteri profilimize direkt olarak hitap edebiliyor ve onlarla etkileşime geçebiliyoruz. İkincisi basit arayüz. Basit arayüzün nedeni de şu, küçük ekran olduğu için kullanıcılar veya tasarımcılar daha çok dikkat ediyorlar. Mobil uygulamaları yaratmaya, yaratırken e, bunları daha kolay ve basit şekilde yapmaya dikkat ediyorlar. E, basit şekilde yaptıkları için de kullanıcılar basit arayüzleri kolayca anlayıp hızlı bir şekilde işlemleri gerçekleştirebiliyorlar ve bu işlemleri gerçekleştirdikten e, sonra bu veriler e, şirketlerce veya e, istatistik olarak toplanıp e, bu veriler işlenebiliyor. E, kullanıcıların, şirketlerin veya fikirlerin, e, startupların bu mobil uygulamayı tercih etmesinin neden, nedenlerinden biri bu. İkincisi biz, yani developerlar, geliştiriciler neden mobil uygulamayı, mobil uygulama geliştirme sektörüne girmeliyiz? Bunlardan birincisi büyüyen sektör. Büyüyen sektör, sektör sürekli olarak büyüyor mobil uygulama noktasında. Sürekli olarak bazı şeyleri kolaylaştırıp fikir olarak sunuyor insanlar. Ve bu fikirler bazı platformlarda insanlara sergileniyor. Sergilenen fikirlerin insanların özümsemesiyle birlikte şirketler kuruluyor, büyüyor ve daha sonrasında e, çok büyük, devasa bir sektör ortaya çıkıyor. Bu sektörün e, faydası çok fazla e, olan şeyleri çok daha kolaylaştırmak. Yani aslında mobil uygulamanın neden çıktığıyla alakalı. Yani web ve mobil arasındaki farklar bu sektörün büyümesini e, çok daha fazla destekliyor. İkincisi yeni teknolojiler. Yeni teknolojiler mesela e, Instagram'ın çıkarttığı bir filtre teknolojisi. İnsanları eğlendiriyor ve daha sonrasında insanlar bu noktada araştırmaya başlıyorlar ve yeni teknolojiler buluyorlar. Mesela daha öncesinde dediğimiz gibi sanayide veya e, çok daha başka yerlerde kullanılan e, Image processing sistemleri artık mobil uygulamaya gelip bu kısımlarda e, insanların eğlencesine veya insanların yararına sunulabiliyor dediğimiz gibi. Üçüncü olarak öğrenme kolaylığı. Neden öğrenme kolaylığı? Aslında mobil uygulamayı öğrenmek için e, herhangi bir tool'a, herhangi bir servise vesaireye gerek kalmıyor ki Google'ın da çıkarttığı Firebase gibi sistemlerle kullanıcılar kendi database'lerini direkt olarak internet üzerinden oluşturup daha sonrasında bunları uygulamalarında kullanabiliyorlar. Bu kullandıkları database sistemleriyle e, herhangi bir yere bağımlı kalmıyorlar veya ekstra ücret ödemeden direkt olarak öğrenime açılabiliyor. Bir ikinci kolaylık da burada community'ler. Community'ler çok fazla e, yani genişlemeye sahipler şu anda. İnanılmaz genişlediler ve e, sürekli olarak katkı sağlanıyor buraya. E, hazır projeler, daha sonrasında hazır tool'lar buralarda sergilenerek kullanıcılar direkt olarak tak çalıştır sistemiyle e, bunları projelerinde kullanabiliyorlar. E, mobil uygulama geliştirme teknolojilerine değinecek olursak, biliyorsunuz mobil uygulamalar iki, tek, iki platformda, iki ana platformda ayrılıyor. Birincisi iOS, ikincisi Android. iOS kullanıcıları bu e, pastanın yüzde otuzunu alırlarken Android kullanıcıları bunun yüzde yetmişini alıyorlar ve bu noktada e, bizim native dediğimiz, yani platforma özgü uygulamalar ve cross platform dediğimiz uygulamalar, uygulama tipleri çıkıyor ortaya. Yani eğer böyle bir ayrım olmasaydı bu şekilde bir ayrım olmayacaktı aslında. E, native dediğimiz kısımlar, native platforma özgü uygulama geliştirme dediğimiz kısım, platformun sadece kendisine özel. Yani iOS için geliştirdiğiniz bir uygulama Android için kullanılamıyor gibi düşünebiliriz. E, bu tarz kullanılan uygulamalar daha çok verimlilik açısından veya kurumsal kimlik açısından tercih edilir. E, cross platform uygulamaları ise e, çok daha e, efektiftir aslında ama kullanım açısından bunların da yine artıları ve eksileri var. Cross platform dediğimizde de aklımıza direkt olarak e, iki platformda da iOS ve Android platformuna e, uygun geliştirilen, e, aynı kodla iki farklı platformda uygulamanın çıkmasını sağlayan teknolojilerden bahsediyoruz. Şimdi native'e biraz daha girecek olursak, e, native dediğimizde uygulamanın kendi özgü, kendine özgü geliştirme dilleri. Bunlar neler? Android için bakacak olursak Java ve Kotlin e, bu noktada e, ana rol oynuyorlar. E, Java biraz daha eski olduğu için şu anda e, daha nasıl desem e, geliştirme kısımları, komünitesi biraz daha azaldı. Ama eski olduğu için hala da kullanılıyor. Eski ve temel olduğu için hala da kullanılıyor. Kotlin ise şu anda Google tarafından tek Android dili olarak e, Community'lerce desteklenmeye devam ediyor. Hani Kotlin, Kotlin kısmından eğer bir Android e, ve native programlamacı, programlayıcı olacaksanız eğer bu konuda Kotlin e, sizin şu anda bence tek tercihiniz. Ya ben öyle düşünüyorum. E, ikincisi iOS için. E, iOS için ise Swift ve Objective-C olarak ayrılmış. Swift şu anda tamamen Objective-C altyapısını kullandığı için zaten bu noktada tek tercihiniz. Swift içerisinde Swift Storyboard ve Swift, e, Swift e, U I olarak ikiye ayrılıyor. Bu noktada e, birisinin dizaynı daha kullanıcı e, bazlıyken diğerinin dizaynı ise daha H T M L gibi biraz daha Flutter'a benziyor Swift U I dizaynı. E, bu şekilde dizayn yöntemleri de native uygulamalarda mevcut. Şimdi bizde şöyle bir durum var. Neden native'i tercih ediyoruz? Native e, uygulamalar daha çok kullandığınız cihazdan tam verim almanızı sağlayan uygulamalar. Yani native uygulamalar e, aslında bu noktada şunu gerçekleştiriyor. Cihazınızın e, içerisindeki sistemsel olarak e, kullanabileceğiniz her şeyden yüzde yüz verim alabilmeyi amaçlıyorlar native kısmı. E, bunlar da neler mesela? Bluetooth, daha sonrasında veya Bluetooth'tan bağlandığınızda veri çekebileceğiniz herhangi bir yer olabilir. Hani onları okumak isteyebilirsiniz. Bunları e, cross platformlarla yapamıyorsunuz. Çünkü e, native kısmı, native olarak geliştirdiğinizde size bu diller direkt olarak bu noktalara, yani telefonunuzun e, accelerometer dediğimiz o ivmelenme hareketlerini takip eden e, cihaza kadar hepsine ulaşmanızı sağlayan e, sağlayan platformlar bunlar. Bunları e, bu şekilde açıklayabiliriz aslında. Ama native kısmının da şöyle eksileri var. Direkt olarak eğer iki platforma da uygulama çıkmak istiyorsak o zaman e, native bizim önümüze taş koyuyor biraz. E, bundan bunlardan birincisini şöyle açıklayabiliriz. Mesela bir uygulama yapacağız. E, ilk uygulamamızı yapıp ondan sonra ikinci uygulamamızı veya e, iki farklı ekip kurup bu ekiplerde birisi iOS platformuna özel, diğeri e, Android yani Google Play'e çıkacak olan uygulama için e, çalışması gerekiyor. Bu da zaman ve para kaybı demek. Biz de e, bu da genelde kurumsal şirketlerin yaptığı bir şey zaten. Ama genelde startuplar veya e, bireysel freelancerlar genelde burada şeyi kullanırlar, e, cross platform uygulamalarını kullanırlar, cross platformları kullanırlar ki e, daha hızlı ve daha kesin çözümlere gidebilirsin. Ama yine de bu çözümler, bazı çözümler vardır ki cross platformla çözülemeyecek. Yani bazı noktalarda öyle sorunlarla karşılaşıyorlar.
Şimdi cross, cross, cross platforma değinecek olursak, cross platformda e, birden fazla aslında şeyimiz var, tercihimiz var burada. Birincisi Flutter, ikincisi React Native, üçüncüsü Xamarin. Xamarin'den hiç bahsetmeyeceğim bile. Xamarin e, oldukça zor bir arayüz olarak kaldı. Flutter ve React Native'in geldiği noktada Xamarin'in e, şu anda hani bir derlemesi bile en azından on saatinizi alabilecek bir noktada. Flutter ve React Native gerçekten bu noktada e, fazlasıyla hem e, community olarak hem de e, S D K olarak çok daha iyi noktadalar. Şimdi bu ikisi arasında bir karşılaştırma yapacak olursak Flutter, e, Flutter Google'ın, React Native'de Facebook'un çıkarttığı bir dil, programlama dili e, ya da S D K diyelim buna. E, burada Flutter'da Dart ve WebAssembly kullanırken JavaScript, React Native'de de JavaScript kullanılıyor. E, şimdi JavaScript ile Dart dilleri birbirinden bağımsız ama WebAssembly ve JavaScript karşılaştırılabilir iki dil. E, React Native'in hız ve performans olarak değerleri Flutter'dan çok daha düşük şu anda. Ama eski bir dil olduğu için React Native, eski bir dil olduğu için community'si çok daha fazla. Yani sürekli olarak güncellenen bir community'si var. Geçmişten gelen sürekli olarak React Native kullanmış e, iyi developerlar tarafından güncellenen community'leri var. Ve bu noktada iyi bilgiler alabileceğiniz e, bir havuz aslında React Native'de. Flutter'da Google tarafından çıkarıldı, e, daha yeni çıkarıldı sayılır ama aynı zamanda da çok hızlı gelişti ve performans olarak React Native'den kat kat daha iyi. En azından dört kat daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Burada WebAssembly kullanılıyor. Yani ön plandaki e, değişiklikler vesaire U I kısmının güncellenebilmesi için e, WebAssembly kullanılıyor ve WebAssembly JavaScript'ten dört kat daha hızlı bir dil. Öyle olduğu için de Flutter'ın bu noktada geldiği kısım cross platformda e, performans için benim tercihim, yani genel e, performans arıyorsam uygulamamda Flutter kesinlikle benim için tek tercih olur e, bakınca. Şimdi e, bir de aynı zamanda şöyle bir eksisi, eksisi var. Cross platformlardan genel olarak bahsedip toparlayacak olursak, cross, cross platformlarda bazen sıkıntılar çıkabiliyor. Yani herkes aslında cross platform tercih edil, etmiyor. Bunun nedenlerinden birisi de e, cross platformların e, yeni gelen teknolojilere ayak uydurması sırasında bazı platformlardan dolayı açıkları meydana gelebiliyor. Mesela bu nedir? Çentik çıktı mesela e, yeni teknoloji olarak telefonlarda. Bu çentik sistemine uyum sağlamak zorunda kaldı. Her modeline, Android'in her modeline veya iOS'un her modeline e, uyum sağlamak zorunda kaldılar. Bu kalmasıyla birlikte cross platformlar bunu güncelledi ve yollarına devam ettiler. Ama aynı zamanda da bu bazı tasarım eksikliklerini yanında getirebiliyor. Mesela bunlardan birincisi e, bir buton koyuyorsunuz veya bir e, nasıl söyleyeyim, bir resim koyuyorsunuz tam ekran. Ekrana tam olarak oturacak. Bunları direkt olarak ekranın e, boyutuna veya height'ına, şey yüksekliğine ve genişliğine göre ayarlıyorsunuz ve onu ekrana koyuyorsunuz. Koyduktan sonra e, bu cross platformlar sürekli olarak bütün telefonlara uyum sağlamak zorunda olduğu için bazı noktalarda bunu yapamıyorlar. Bunu yapamamaları e, bazı güvenlik açıklarını veya uygulamanın e, overflow olmasını ve hata vermesini sağlayabiliyorlar. Mesela herhangi bir internet kesintisi veya herhangi bir şey oldu. E, cross platform geç çalıştığı için bu noktalarda açık doğurabiliyor veya e, cross platformlarda bazen yapılamayacak şeyler var. E, cross platformlarda bu yapılamayacak şeyler e, mesela nasıl söyleyeyim, bir veriyi okuyorsunuz, veriyi okumaya devam ediyorsunuz diyelim ki. Veriyi aldınız, veri kesildi, veri havada kalırsa eğer bu noktada cross platformlar bunlara direkt olarak erişemiyor. Çünkü e, device'ın yani cihazın tam olarak bütün özelliklerini kullanamadıkları için bazı noktalarda kesintiye uğruyorlar. Şimdi bu design kısımlarında e, cross platform ve e, native olarak değineceğimiz birkaç nokta var. E, hatta burada seçmemiz gereken birkaç nokta var. Eğer uygulamamız aslında bu çoğu kullanıcı tarafından fark, etti, fark edilmeyeceğini düşünebilirsiniz ama fark ediliyor. Sonuçta uygulamada sadece görüntü olarak yok bir uygulama. Arka plan ve ön, ön görüntü yani U I dediğimiz kısım olarak uygulama bir bütün ve bu bütünler birbirlerinin performanslarını etkileyebilir tabii ki de. Ki bunlar beraber çalıştıkları için tabii ki de etkileyecekler. E, bu noktada native kısmında hem hesaplama noktasında hem de kullanıcı kullanıcı görüntüsü tarafında, kullanıcının direkt olarak aldığı görüntü noktasında çok daha akıcı ve hızlılar. Çünkü görüntülerin kayması, görüntülerin e, yer değiştirmesi, bu şekilde piksel gerektiren işlemler genelde arka tarafta hesaplama yapılarak ve e, belirli bir C P U kullanılarak yapılan şeylerdir aslında. Ha, bu noktada da e, cross platformlar geriye kal geride kalıyorlar. Neden geride kalıyorlar? Çünkü e, cross platformlar tam olarak e, cihazı verimli kullanamadıkları için e, bu şekildeki animasyonlar arka planla birleşince mesela Instagram'ın o story özelliği artı post yüklemesi gibi durumları bir anda gerçekleşince cross platformlar bazı noktalarda eğer iyi optimizasyon yapılmadıysa geride kalabiliyorlar. Bu şekilde bir e, fark söyleyebiliriz ikisi arasında. Şimdi U X U I design dediğimizde kullanıcı e, Deneyimi ve kullanıcı e, kullanıcının estetiği aslında. Bunu bu şekilde söyleyebiliriz. Estetik görünüm ve kullanıcı deneyimini nasıl birleştirdiğimizle alakalı bir konsept. U I, U X, U I design. E, burada direkt olarak birkaç tane e, adımımız var. Birinci adımımız mesela kullanıcının uygulama içerisindeki e, hayat döngüsünü bir map ediyoruz mesela. Direkt olarak bunu map ettiğimiz zaman kullanıcının hangi sayfadan nereye geçeceği, nereye basacağı, nerede daha hızlı e, nerede daha hızlı etkileşim alır, daha hızlı sonuca gider gibisinden e, yapılar düzenleniyor ve geliştiriliyor burada. Daha sonrasında bu kısım bitiyor, bu kısımların testleri oluyor, bu kısımların geliştirmeleri oluyor. Daha sonrasında U I dediğimiz kısım, yani tasarım kısmı. Tasarımcıya verilen bazı e, map'ler oluyor. Yani kullanıcının nereye tıklayacağıyla, nasıl, ne yapacağıyla alakalı kısımlar. Bunlar değiştirilebilir. U I'ye geldiğinde estetiksel görünüme uymadığı için, estetik bir görünüme uymadığı için bunların e, revizeleri olabilir tabii ki de. Ama U I da bunları, yani kullanıcı konseptini, kullanıcının o deney, deneyim konseptini e, burada es geçmeden bir tasarım ortaya çıkarıyor. Bu proje planlamasında en başta yer alan e, özelliklerinden özelliklerden birisi. Mesela uygulamanın sınırları belirlendi. Dendi ki bu, bu şekilde bu uygulama olacak dedikten sonra daha sonra bu e, projenin aşama olarak geleceği nokta direkt U X U I kısmı. Bu kısmı da e, bu şekilde özetleyebiliriz. Test. Test gerçekten önemli olan bir kısım bizim için. Aslında uygulamaları, yani çoğu insan bunları yapmıyor. Çoğu kişi, çoğu firma testleri genelde manuel yapıyorlar. Manuel dediğimiz kısım şu şekilde: insanlar üzerinde deneyerek, yani nasıl insanlara bazı test e, flight'a çıkıyorlar. E, bu Apple Store, App, App Store'da olur veya Google Play'de olur. Burada teste çıktıkları e, deneme sürümlerini insanlara kullandırıyorlar ve sonucunda hataları geri bildirim, feedback olarak aldıktan sonra bu şekilde düzenlemeler yapıyorlar. E, ama bu bu biraz yanlış bir yöntem. Çünkü kullanıcı üzerinden aldığınız hata noktaları size sadece hatanın nerede olduğunu söyler, söyler, söyler. Ama siz e, hatanın ne olduğunu anlamak için burada direkt olarak e, otomatik teste girmeniz gerekiyor. İşlevsellik ve kullanılabilirlik olarak ayrılabilir. Bu üç konseptin içerisinde birden fazla şey test edilir. Güvenlik, mesela güvenlik kısmında yapacağınız şey şu: e, kullanıcı veya e, uygulama içerisinde herhangi bir yönlendirme, login olmadan bir yönlendirme yapacaksınız mesela. E, bunu yaptığınız zaman e, Uygulamanın e, tepkisi ne oluyor? Yani benim kullanıcı, mesela user get, user'ın orada olmasını istiyorum ben. Kullanıcının e, belirli bir noktada zaten e, uygulamanın içerisinde giriş yapmış olmasını istiyorum mesela. Oraya ben giriş yapmadan girdiğim zaman uygulama nasıl tepki veriyor? Bunları araştırıyor biraz. Şimdi bir de aynı zamanda şu var. E, dediğim gibi bu örneği vermiştim ama güvenlik noktasında veriler çekilirken A P I'den olur bu, bu Firebase'den olur, başka bir yerden olur. Bu verilerin çekimleriyle alakalı bir kesinti oluştuğunda veri ne yapıyor? Veri nasıl davranıyor? Veriyi ne yapıyoruz? Veya uygulama direkt olarak internetle bağlantısı kesildiğinde kullanıcı e, aktivitelerini nasıl e, nasıl kaydediyor veya kaydetmiyor mu? Bunların ne kadar güvenliği var? E, bunlar nerede tutuluyor gibi şeyler testin güvenlik kısmında e, kullanılır, e, test edilir. E, ikinci kısım olan işlevsellik ise biraz daha buton aktivitesi gibi düşünülebilir ama aynı zamanda uygulama yönleniyor mu? Mesela ben bir butona tıkladığım zaman e, map sayfasına gelmek istiyorum, haritayı görmek istiyorum. Ben tıklıyorum mesela, haritayı görebildim mi? Veya ben ben o butona tıkladım, internet gerektiren bir işlem olan haritanın açılması e, benim internet bağlantımın olmamasından dolayı e, nasıl davranıyor? Orada bir hata alıyor muyum? Biraz daha bunları kontrol ediyor. Aynı zamanda mesela alanlar nasıl çalışıyor? Alanlar dediğim kullanıcının input olarak girdiği noktalar veya kullanıcının e, kullanıcının interak kullanıcının e, herhangi bir aktivitesiyle gerçekleşecek olan bir işlemin e, uygulama içerisinde gerçekten doğru çalışıp çalışmadığıyla alakalı kısımları biz işlevsellik kısmında e, test ederiz. Üçüncü olarak kullanılabilirlik. Uygulamanız kullanılabilir mi? Yani e, ben uygulamayı elime aldığımda e, o buton çalışmıyorsa, buton çalışmamasından ziyade butonun çalışmaması bir tık işlevselliğe girebilir ama kullanılabilirlik noktasında butona basılmaması hiç, bu biraz daha e, kullanılabilirlik noktasına geliyor. E, aynı zamanda uygulamanıza koyduğunuz resimlerin yarısı görünmemesi, yarısının görünüp yarısının görünmemesi, artı tekstlerin mesela o yazdığınız yazıların uygulama içerisinde tam olarak oturmaması yerlerine, kırpılması gibi yer gibi e, sorunları da kullanılabilirlik testinde biz gerçekleştiriyoruz ve bu şekilde üretim üretim noktamızı tamamlayıp artık release dediğimiz e, App Store'a veya Google Play'e yükleme dediğimiz kısımlara geçiyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.